Merhabalar, paragraf ve anlam soru bankası yer değiştirme soruları test bir ile sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Böyle sorularda aslında paragraf oluşturmadan faydalanmamız gerekiyor. Giriş, gelişme ve sonuç, yani paragrafın bu ana bölümlerini değerlendirmeliyiz ki aslında sonuç kısmımız girişte ya da giriş kısmımız sonuç kısmında yer almamalı. Peki bunu neye göre belirliyoruz? Paragrafa girerken özet niteliğinde birkaç cümleyle girip gelişmede asıl anlatılmak istenen konuları, olayları anlatmamız gerekiyor. Sonuçta ise daha çok özete bağlamak, kısaca, özetle, buna bağlı olarak gibi terimlerin yer aldığını görmemiz mümkün. Sorular üzerinden bir gidelim bakalım. Birinci soruya baktığımızda soru kökünü tabii ki yine iyi okumam gerekiyor çünkü bazen e, yer değiştirilmesi ya da sıralanması gerektiğini bize sorabiliyor. Yukarıdaki parçanın anlam bütünlüğünün sağlanması için hangi yargıların yer değiştirmesi gerekir diyor. Böyle sorularda aslında bir bütünlük sağlamamız gerekiyor bizim. Bakıyorum. Onların sıraladıkları şu şekilde gözümüze çarpıyor. bir, iki, üç, dört ve beş olarak sıralandırılmış e, metinler var. Bu metinlerden bir bütün sağlanmak istense nasıl sıralanmalı diye soruyor bize. Aslında ikisini yer değiştirince normal bir paragraf sıralama meydana getirmiş olacağız. Şimdi karşıma şu çıkıyor. Birinci cümleye baktığımda orada bir müddet kaynaşıyorlar ve çalkalana çalkalana diye devam ediyor. Hiç okumama bile gerek kalmıyor. Orada dediğine göre öncesinde bir şey deyip bir yere mi bağlaması gerekiyor? Nerede? Dolayısıyla ben birin başlangıçta olacağını, olmayacağını bilmem gerekiyor. Devam et. Bir an bir küçük an sanki daralıyorlar. Kimler daralıyorlar? Bir dur. Demek ki öncesinde bunu da bir şeye bağlıyor. Üçe geliyorum. iki iki buçuk metre çapında bir borudan fırlıyormuş gibi bol ve coşkun akan sular bembeyaz bir kayaya varınca birdenbire boşlukta kaynaşıyorlar. Şimdi şöyle bir şeyi sizinle değerlendirmemiz gerekiyor. Paragraflardaki, paragraflardaki sıralar kronolojik yani zaman sırasına göre olabilir. Oluş sırasına göre olabilir. Örneğin bir yemek tarifinde kek yapacaksam işte önce yumurtanın e, kırılıp daha sonra çırpılacağını bilmem gerekiyor. Bu oluş sırasına ya da olay sırasına göre sıralandığını bilmem gerekiyor. Dolayısıyla birinci cümlem bu olabilir mi benim? Evet, olabilir. Ben bunu eğer yukarıya alırsam biri de buraya almam gerekecek tabii ki. Bir okuyalım, anlam bütünlüğümüz olacak mı? iki iki buçuk metre çapında bir borudan fırlıyormuş gibi bol ve coşkun akan sular bembeyaz bir kayaya varınca birdenbire boşlukta karşılaşıyorlar. Bir an, bir küçük an sanki daralıyorlar. Sonra geldiklerinden daha müthiş bir hızla derin bir çukura, çukura doğru Sade köpük halinde dökülüyorlardı. Orada bir müddet karşılaşıyor, kaynaşıyorlar ve çalkalana çalkalana sağa kıvrılıp beyaz taşlar üzerine sekerek yollarına devam ediyorlardı diye buralarda devam ediyor. Dolayısıyla benim ne yapmam gerekiyormuş? bir ve üçü değiştirmeliymişim ki anlam bütünlüğü sağlamalıymışım. Cevabımız B şıkkı olacak. Diğer soruları da bu yöntemlerle çözeceğiz. İkinci soruya geldiğimde, ikinci soruda bana ne diyor? Bakalım hep beraber bir. Yine soru kökümde yukarıdaki parçanın anlam bütünlüğünün sağlanması için hangi yargıların yer değiştirmesi gerekir diye soruyor. Bakalım bir hangilerinin değiştirilmesi daha doğru olacakmış. Edebiyat eleştirisi, edebiyat yapıtlarına ve yazarların, şairlerin yaratıcılıklarına, özgünlüklerine ilişkin belli bir yargıda bulunmak, yorum ve açıklama getirmek veya açıklama yapmak amacıyla gerçekleştirilen özgün ve özenli okuma ve incelemeler sonucu oluşur. Bu birinci sıramda olabilir mi? Evet olabilir. Bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Geldim. Buna dış eleştiri adı verilir. Dikkat! Yukarıda bana edebiyat eleştirisinden bahsetti. Bir dış eleştiriyle ilgili bir şey söylemedi. Diğer yandan edebiyat eleştirisi özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren diye devam ediyor. Demek ki burada bir aksilik var. Bir duralım. Üçe bakın. Bu eleştiriler, eleştiriler edebiyat tarihi içinde kimi zaman ele alınan metinleri edebiyat dışından yani tarih, toplum bilim, ruh bilim gibi farklı bilim dallarından yararlanarak ve edebiyat dışı ölçütler kullanılarak yapılmıştır. Heh. Şimdi artık bana bir tanım verdi. Buna ne deniyormuş? Buna dış eleştiri adı veriliyormuş. Demek ki ben iki ve üçün yerini değiştirmiş olsam bir anlam bütünlüğü sağlayabilir miyim? Evet sağlayabilirim. Öyleyse iki ve üç yer değiştiriliyor diyeceğiz ve cevabımız B şıkkı olacak. Geldim üçüncü soruya. Yukarıdaki parçanın anlam bütünlüğünün sağlanması için hangi yargıların yer değişmesi gerekir diye soruyor bana. Yine aynı şekilde bakalım başlangıç sonuç doğru bir şekilde ilerliyor mu? Biraz daha bunlarda olaya, kronolojik sıralaya bakmamız gerekiyor. Oluş sırasına yani. Genç kadın ve genç adam ilk buluşmalarında çoğunlukla olduğu gibi baş başa yemek yiyip sinemaya gitmişlerdi. Sinemadan sonra el ele tutuşup ağaçlıklı yollarda uzun bir yürüyüş yaptılar. Bu konuda söze başlarken adamın niyeti bu değildi. Gerçi ama konuşmanın bir yerinde şairane bir yürekle söyledikleri genç kadın için ciddi bir uyarı yerine geçti. Dikkat! Olaylarda oluş sırasında daha iyi fark edeceksiniz hikayeleştirilmelerde. Diyor ki bu konuda söze başlarken, hangi konuda söze başlarken en son ağaçlık yolda el ele yürüyorlardı. Demek ki bunun burada olmaması gerekiyor. Devam et. Örneğin bugün izledikleri film pek öyle ahım şahım bir şey değildi. Ama gene de memnundular.
Devam ettim, beşe geldim. Filmler her zaman iyi olmasa da sinemanın başlı başına bir sevgi olduğundan söz ettiler. Neyden söz etmişler? Şimdi ben burada şunu göreceğim. Söz ettiler, yürüyüş yaptılar ve ben bunu buraya alırsam söz ettiler. Örneğin bugün izledikleri film pek öyle ahım şahım değildi. Ama yine de memnundular. Bu konuda söze başlarken adamın niyeti bu değildi diye ikisinin yerine değiştirsem daha doğru bir paragraf mı oluşturmuş olacağım? Evet, bu yüzden C şıkkı üç ve beş yer değiştirilmelidir diyeceğim. <clears throat> Yine bana anlam bütünlüğünün sağlanması için hangilerinin yer değiştirilmesi gerektiğini soruyor. Bakalım Michel Tournier'in Cuması, Daniel Defoe'nin Robinson Crusoe'nun çağdaş bir değişkesidir. Tamam, bir dursun. Üstelik herkes benim dostumun yaptığıyla yetinmez. Koca Regine, Aristofanes'in Güldürüsü, Sofokles'in ve Akilos'un tragedilerini kendi, kendi dilinde kendi, yeniden yazar. Heh. Şimdi şöyle, üstelik herkes benim dostumun yaptığıyla yetinmez derken bir önceki cümlede bir bağlaç olması gerekiyor. Yani bir önceki cümleye bağlanmam gerekiyor. Neden bunu söylemiş? Bu önemli. Bizim yüzyılımızda Sofokles'in kimi tragedyaları Andre Gide, John Aniol, Kemal Demirel ve belki daha başkaları yeniden yazar. Hiç kuşkusuz alışveriş ile alışveriş ille de öykünmeyi içermez. Ama o da sık sık girer işin içine. Bu konuda en ilginç örneklerden birini de Alfred Jarry verir. Ubu Roi gerçekte Rennes Lisesi öğrencilerinin ortak yapıtlarıdır. Hep alay konusu olan bir fizik öğretmeninin kişiliğinden esinlenerek ve zavallı adamı alaya almak için oluşturulmuştur diyor. Şimdi ben buradaki baktığımda hiç kuşkusuz alışveriş ille de öykünmeyi içermez ama o da sık sık girer işin içine. Üstelik herkes benim dostumun yaptığıyla yetinmez. Koca Reşin, Aristofanes'in güldürüsünü, Sofokles ve Asikilos'un tragedyalarını kendi dilinde yeniden yazar diyor. E dolayısıyla ben burayla burayı biraz daha bağdaştırırsam demek ki bunu bire mi almam gerekiyor? Evet. Bunu bire alırsam biri de dörde mi almam gerekecek? Evet, aynen öyle. Öyleyse cevabımız C şıkkı bir ve dört olmalıdır dememiz gerekiyor. Geldim beşinci sorumuza. Beşinci soruda bana yine anlam bütünlüğünü sağlamak için bir değişimden söz ediyor. Bakalım. Böylece iki ozanın görünüşte birbirini yıkmaya yönelen dörtlükleri durdum. Neden? Bak ne yapmış? Böylece ile başlamış. Benim giriş cümlem böylece ile başlayamaz. Öyleyse bir kesin yer değiştirecek. Peki hangisiyle? Hangisi benim giriş cümlem olabilir? Artık bunu bulmam gerekiyor. Karşıtı onun dizelerinden birinde olduğu gibi alıp üç dizede de kendisi ekler. Olmaz. Şimdi bir şeyin karşıtından bahsediyor. ikiyi eledim. üçe bak. Bizim halk ozanlarımızın dörtlüklerle sürdük, sürdürdükleri bir atışma biçimi vardır hani. Ozan verilmiş bir dizeden yola çıkarak bir dörtlük kurar diyor. Heh.
Daha sonra ne diyecek? Karşıtı onun dizelerinden birine oldu. Yani benim giriş için seçeceğim cümlem aynı zamanda şurayla da bağlantılı olmalı. Arkasından bunu getirebiliyor mu? Bu önemli. Ya da bundan sonra şu bir artık buraya gelecek ya. Onunla bağdaşıyor mu? O önemli. E demek ki ben bir ile üçü yer değiştirirsem burada bir bütünlük mü sağlayacağım? Evet. Öyleyse cevabım B şıkkı bir ve üç olmalıdır diyorum. Altıncı soruya bakalım. Parçanın anlam bütünlüğünün sağlanması için yargılardan hangilerinin yer değiştirmeleri gerekir diye soruyor yine bana. Bir okuyalım. Doğrudan doğruya edebiyat eserini esas alan ve onu birçok unsurdan oluşmuş estetik bir terkip olarak belirleyen, bizim tanımımızda edebi eseri meydana getiren temel unsurlar ve bunların nitelikleri vurgulanmaya çalışılmıştır. Edebiyat sanatının somut hali olan herhangi bir edebi esere yaklaşıldığında onun iki temel unsurdan meydana gelmiş olduğu görülür. Bunlar içerik ve dildir. Edebi, dil içeriğin en güzel ve en etkili bir biçimde sunulmasını üstlenmiş ve dil zevki imbiğinden sabırla da sabırla damıtılarak elde edilmiştir. Edebiyat eserlerindeki içeriğine temel niteliği kurgusal bir dünya ekseninde şekillendirilmiş, çok çeşitli yorumlara imkan veren ve nice beyin ve ruh sancılarının eseri olmasıdır. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunlar içerik ve dildir diyor. Şimdi dili ve içeriği açıklıyor fakat bana edebiyat eserinin içindeki bu kurgusallıktan bahsetmesi için benim bunu buraya almam daha doğru olmaz mı? üç ile bir bağlantısı olacak. Hatta iki ve bir ile de. E eğer öyle yaparsam dördü de aşağı almam gerekecek. Demek ki dört ve beş yer mi değiştirmeli burada? Evet, cevabımız E şıkkı dört ve beş olmalıdır diyeceğiz. Son sorumuz yedinci soruya bir bakalım. Sağlanması için hangi yargıların yer değiştirmesi gerekmektedir diye soruyor bana. Bakıyorum. Aslında her edebiyat akımı genel bir estetik, sanat görüşü veya hareketinin bir parçası, daha doğrusu edebiyat sanatını ilgilendiren yönüdür. Çünkü söz konusu akımlar çoğu zaman güzel sanatların bütün kollarını, mimari, heykel, resim, musiki ve benzeri kapsar. Bu sebeple bizim özellikle Batı edebiyatında birer edebiyat akımı olarak bildiğimiz klasizm, realizm, romantizm, empresyonizm, postmodernizm ve diğerlerini sadece edebiyatla sınırlamak e, yanlıştır demiş. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Her edebiyat akımı demiş fakat bir tanımlama yapmamış. Ama bir üçe bakabilir miyiz? üçte ne diyor? Batı edebiyatında birer edebiyat akımı olarak bildiğimiz klasizm, realizm, romantizm, empresyonizm, postmodernizm ve diğerleri diyor. Sözü edilen, bak sözü edilen söz konusu Akımlar. E burada söz etmiş bana. Birincide değil. Öyleyse ben üçü birin arkasına koyarsam ikiyi de buraya koymam gerekiyor. Yani iki ve üç aslında yer değiştirirse daha iyi bir dengim olacak. bir, üç, iki, dört ve beş olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız B şıkkı iki ve üç olmalıydı diyoruz. Yer değiştirme soruları test iki ile devam edeceğiz. Test bir burada sona erdi. Hoşça kalın.